Evet canlarım, o çok beklenen Naruto teması geldi. Giriş ekranı bu şekilde gördüğünüz üzere. Hadi gelin bir de maçta görelim ne var ne yok. Öncelikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Evet canlarım, size temayı gösterdim. Şimdi maça geçelim dedik. Ahmet Beyaz diye bir kardeşim var. Ahmet'im vallahi salmıyorlar Tigreal. Çalmıyorlar baba. Ben de senin için Atlas aldım, hakkını helal et. Yanımda İbo abim var. Atomik nerede? Aha bak burada gidiyor, ne güzeldir. Giymiş elbisesini, çıkmış yola çıkmış. Eee konuşamıyorum neyse. Hemen bakalım karşıda kim var? Balmond, Tigreal, Louis, Leslie ve Alucard. Bizde Gatot, Cecilion, X Y, Atlas ve Alpha var. Çok da güzel bir combo deneyeceğiz. Umarım güzel bir maç çıkar ki eğer ki bunu izliyorsanız emin olun sizin hoşunuza gidecek, böyle sizi rahatlatacak, rahatlatacak A S M R videolarından biri gibi düşünebilirsiniz. Evet. Şimdi bu kardeşe direkt farmını ittirmeye gideceğim yardıma. Seri seri buraya yardım ettirelim. Al baba burayı. Aldın herhalde. Tamam. Şimdi kardeşim senin niye böyle canın çok <laughs> azaldı? Hem de çok azaldı. Dövdüler bizi baba. Hmm, böyle bir atlayalım. Bir rahatsız edelim. Smite atsın. Tamam. Flash'ını aldık. Tamam. Çok iyisin. Arkadan bizim ormancı oynuyor. Çok iyisin be. Çok iyisin oğlum. Ah be, özür dilerim ama bilerek yapmadım. Hakkını helal et canı beni. Şimdi fani zaman alacağız. Mükemmel başladık. Ee, bu beni görmesin. Ya İbo abim de yapmış sporunu ya. Allah'ına kurban olurum ya. Güzel. Abi gel buraya toplan. Toplan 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 toplan. Bekle. O A D C gelecek. O buraya gelecek kardeş. Eh, neyse o da olur. Ya oynama oynama. Bekle. Ama öldür onu lütfen. Babi görür mü? Babi. Babi gör. Ah be, olmadı. Vallahi kötü oldu ya. O bizim ormancı canını çok azalttırmasaydı böyle olmazdı. Neyse sağlık olsun. Hemen fani zamana döneceğiz. Fani zamandan sonra inşallah bir dört olalım. Oyuna başlarız. X P koridorundan direkt ormana gitmişler, şey atmışlar. Evet. A D C ve tank burada. Ee, kardeş bir git. Öldüm ben ama. Tamam, o öldü. O öldü. O öldü. O öldü.
Hadi abi. Ah be. Olsun, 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 olsun. Şimdi kaç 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 oldu? Abi bu A D C'leri kasıldı. En azından ormancımız düşmedi. Ona seviniyorum. Babu. Ne ulti attın lan, ödüm koptu. Dedim belki beni aldı. Bekle bakalım. Şimdi bunların tankı geliyor buradan. Arıza kırk beş. Nasıl bir durumdasınız acaba? Dondurdum bunları. Bu ne ya? Harikasın. Harikasın. <laughs> Güzel yorduk. Güzel yorduk. Çok güzel yorduk. Üç kere öldüm. Bakmayın. Benim hiç ölümüme bakmayın kardeşim. Hiç ölümüme bakmayın. Biz oynuyoruz bu oyunu babo. Güzel hasar verdi. Tamam, o da olur. O da olur. O da olur kardeşim. Bizim ormancının durumu çok iyi. Ya, gerçek hasar vuruyor biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çok iyi. Tamam. Estağfurullah. Estağfurullah. Özür dilenecek bir şey yok. Benim yakışıklı abim. Şunu da önünü bir kessem. Şöyle seni birazcık yoralım kardeşim. Tamam tamam. Hadi siktir git hadi. <laughs> Şimdi abi çık oradan sen. Ben burada bekleyeyim. Ormancımız zaten base'e döndü. Biz de hemen geçelim, kaplumbağanın görüşünü verelim. Bir bakalım. Nerede ne yapıyorlar? Buraya girmişler. Vay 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 vay. Toplan buraya. Aa, vallahi billahi olmadı. Tamam, o da olur, o da olur. Seni yaklaştırmasak da olur. Arkada bizimkileri dövüyorlar ama ben bunu uzaklaştırıyorum. Tamam, güzel. Kardeş bir dakika. Ah be. Birazcık, birazcık kokunu çıkarmış olabilirim işin. Ama kusura bakmayın, yeni uyandım. Birazcık salak gibiyim. Hakkınızı helal edin. Dümdüz oyun oynuyorum şu an. Bir şey olmaz. Ee, neyse, burayı kestim. <laughs> Bekleyin, geliyorum. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Ultime bu kadar. Fani zaman. Bitmek üzere, az kaldı. yüz elli gold. Bu arkadaş flashları birazcık değişik atıyor ama olsun. İşimize gelir. Şimdi Louis nerede? Louis kayıp. Louis şuralarda olabilir ya da base altına girmiştir. En azından ikisinden biri yani. Base'in altındaymış bu arada. Bu arkadaş buradan buff alıyor. Görüşünü verdik de sonrası bizim için hiç önemli değil.
Louis geliyor. Tuttum vallahi, ancak bu kadar olurdu. Güzel. Güzel. Shutdown verdik. Aferin babu. Güzel. Çok güzel. Beş defa öldüm la. Combo yapacağız dedik. Bize combo yaptılar anasını satayım. Bu nasıl maçtır? Allah senin belanı vermesin. Topladılar. Oy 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 oy. Tigreal güzel topladı. Öldük. Niye böyle bir maç oluyor Ömer? Niye sen yeni uyanır uyanmaz bir video çekmeye çalışıyorsun? Çünkü yayın yapıyorsun. Çünkü yorgunsun, zamanın yok. Anlamıyorlar. Güzel. Hemen seri seri gidelim. Bu Balmont da üç defa ölmüş. Bunu bir kere daha kessek iyi olur ya. Gel bakalım kardeş. Bu tür durumlarda büyücüyü hani böyle arkadan gelip hasar vermeye çalışan adamlar oluyor ya. Onları oynarsanız, onları oynatmazsanız yani o Tigreal'in yapacağı oyun hiçbir poka yaramaz. Onlar adına kötü olur yani. Öyle söyleyeyim size. Smite attı. Tamam, çıkalım buradan. Geliyorum oraya. Bak o hasar, o adam hasar verecek ya. Bu tank da Allahu Ekber geldiler. Oy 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 oy. Ölme abi. Hadi be, adam manyak attı. <laughs> Çok önemli abi. Louis ya, Louis ya. Püf, Ayaz alalım. Ayaz alalım, böyle olmaz. Bu Louis'i benim pis etmem lazım. Ayaz aldıktan sonra Athena'ya döneceğim. Ya biz ne yapak kardeş ya? Ne yapak vallahi bilmiyorum ki. Birini tutuyorsun öbürü vuruyor. Öbürünü tutuyorsun diğeri geliyor. Böyle bir saçmalık var mı kardeş? Tamam.
Lord'a girin.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Topladım abi onları.
Takım arkadaşın iki de iki attı.
Abi yok böyle bir şey ya.
Düşman katledildi.
Tamam güzel. <clears throat>
İki de iki.
Çok iyisin abi. üçte üç. Abi manyak atan atan anasını satayım. Bu nedir ya? <laughs> Modesteler ölmüş diyor. Yeni geldi o. Canından hayır görmez şu an. Çok iyi. Lord da aldık. Lord da çok güzel gözüküyor ya. Harita çok güzel gözükmüyor mu? Böyle şuriken atıyorlar. Zaten ben bunun videosunu yaptığımda millet bana çamur atıyordu. Havlayanlar çoktu tabii. <clears throat> Ne zaman gelecek? Bu videoyu yapıyorsun hiçbiri gelmiyor. E, hırremin geliyor, ben sanki yapmışım. Tövbe tövbe.
Takımın bir kule yıktı.
Arkamda takıl kral.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Bekleyelim. Bizimkinin ultisi var. Ben hemen görüşe falan geçeyim. Hmm. Oy! <laughs> Evet.
Takım arkadaşın
Yine durdurayım. Çok iyisin be. Oyun bitti anasını satayım. Hey, hey. Siz burada takılın lan anasını satayım. Öyle bir şey var mı kardeşim? Vahşi. Vahşi vermedi mi? Vahşi verin lan adama. Abi manyak vahşi. Al abi vahşi at. Hadi be. Bu adamda kalmadı. Olsun olsun ama dediğimizi yaptık baba. Çok iyiydik. Çok iyi oynadık. Başta biraz fazla öldüm ama olduğu kadar babacığım. Ne diyeyim ki? Güzel oynadık. <laughs> Ne topladım kardeş. <laughs> Aa, ne oldu bize ya? Nereye gidiyoruz? Aa. Ha, mistik zafer olmuşuz. <laughs> Ne kadar komik. Çok iyi maçtı. Vallahi İbo abimin de eline sağlık. Bizim de elimize sağlık. Yani biraz kısa video olacak biliyorum ama yemin ederim çok yorgunum. Daha doğru düzgün kahvaltı yapmamışım. Dedim kahvaltımı yapacağım, sonra geleceğim yayın yapacağım. Eğer ki siz de izlemek isterseniz her gün yayındayız. Kick hesabımın da linkini aşağıya bırakacağım. Yeniden yani artık yeni, e, Kick'e geçtik. Kick'ten de yap-, yayın yapacağım. YouTube'dan da yayın yapacağım. Allah izin verirse inşallah böyle globale açılacağız kardeş. <laughs> Şaka bir yana sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.